İçimizdeki Zalim. Anlamak ve Üstesinden Gelmek. Yazan ve seslendiren Emre Kongar. Bu satırları okuyan sevgili okurlarım, siz bir zalim misiniz? İçinizde zulmetmeye dönük eğilimler var mı? Zaman zaman öfkenize yenik düşüyor musunuz? Çok kızdığınız bir insana içinizden veya dışınızdan gebersin dediniz mi? Hiç sallandır birkaç kişiyi, bak bir daha yapıyorlar mı diye düşündünüz mü? Aile içinde sizden küçüklere, çocuklarınıza, kardeşinize, eşinize hiç şiddet kullandınız mı? Örneğin tokat attınız mı? Yoksa siz bir mazlum musunuz? Hiç zorla, azarlanarak susturuldunuz mu? Okulda, evde hiç tokat yediniz mi?